Domatesli turşu. Sana bu aralar değil, sana hep.
Bizim müze kartımızın ne kadar süresi var? Baktık mı?
Müze kart mı? Yo, gezmeye geldik ama.
<laughs> Müze kartı olmadan şimdi gideceğimiz yere giremeyiz.
Hemen uygulamaya gireyim bakayım.
Dolmuş mu? Hadi canım. <laughs>
Sıfır gün diyor. Yenilememiz lazım.
Hemen alalım. Ne diyor? Süresi dolmuş sıfır gün.
Sıfır gün. Süresi dolmuş.
O zaman
Uygulamadan hemen yeniden oluşturmamız lazım.
internetten alabiliyor muyuz bunu?
Tabii zaten bir öncekini de biz direkt uygulama üzerinden almıştık.
Hı.
Gidip orada direkt kare kodu okutup geziyoruz.
Kart taşımı. Aa, tamam o zaman.
Hemen yenisini oluşturuyorum.
Tamam hayatım. Müze kartla imtihanımız.
Ee, kestiğim yer öbür tarafta kaldı.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Geç oluşturuyor benimkisi.
Olsun bakalım. Güvenlikten de geçelim. Tert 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 tert. Oo, biberiyeler mi?
Evet.
Toplayalım biraz.
<laughs> Zaten antik kentlerde <laughs> öyle. Şu an traverten blokların içinde bulunduğu mermer alana girilen Güney Bizans kapısını görüyorsunuz. Ve biz de oradan travertenlere giriş yapacağız.
Evet. Nereye geldik?
Şimdi antik havuza geldik. Antik havuza girmek ücretsiz ama yüzmek isterseniz bir bedeli var.
Ne kadar bu bedel?
iki yüz lira yazıyordu. Şimdi şöyle
Buranın herhangi bir özelliği var mı acaba? Şurada bir şey yazıyor mu?
antik
Ha, içeride kalıntılar var.
kalıntılar var, onlarla yüzüyorsun.
Çok güzel gözüküyor ama havuz.
Ama pis de görünüyor.
Yapraklardandır.
Belki
Duş da var galiba burada.
vardır. Şöyle etrafını bir turlayalım, bir bakalım.
Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Yeşilleri de çok güzel.
Yani kişi başı iki yüz lira az değil ama ne yapalım? Yüzelim mi?
Yüzeriz sanki. Yüzeriz gibi.
Bak böyle çim alanlar da var.
Ya şunu biraz daha kenardan alsalarmış. Hah bak şuradan şöyle gidiyor daha.
Ha evet. Bir yerden dalıp buradan mı çıkacağız? Çok güzel ya. Şey mi bu da? Ama Pamukkale'nin şeyi suyu değil mi bu? Termal su mu?
Tabii termal su orada yazıyor.
Ha.
Bak şuradan altından geçiyorsun.
Ama cam o kadar.
Tamam.
Buralarda da yüzebiliyorsun. Çok güzel gözüküyor. Çok derin de değil.
Değil değil. Şimdi az önce size demiştik ya antik havuzda yüzmek iki yüz lira kişi başı diye. Ama müze kartınız varsa kişi başı seksen liraya yüzüyorsunuz. Sonra çantam var nereye koyacağım nasıl olacak derseniz de emanetler var. Oraya başta yirmi lira vereceksiniz ama çantanızı aldığınızda o yirmi liranızı da geri alacaksınız. Bence güzel bir hizmet. iki yüz lira neresi, seksen lira neresi?
Neresi? Evet, şimdi şuradan giriş yapacağız. Bol bol yüzeceğiz.
Ve bir şey daha belirteceğim. Bileti aldınız, girdiniz. Aa ben çıkayım sonra geri gireyim yapamıyorsunuz.
Yok. Tek girişlik.
Girdiniz, hakkını verip öyle çıkacaksınız. Tek girişlik çünkü.
Böyle emanet kasaları var. yirmi liraya depozito bırakıp e, bu kasalara kilitliyorsunuz. Çıkarken de yirmi liranızı geri alıyorsunuz.
Evet.
Şimdi havuza kamera sokmak yasakmış. O yüzden dışarıdan bir daha şöyle genel bir çekim alayım. Sonra kamerayı emanete bırakacağız yine. Fatma giriyor. Havuz nasıldı?
Mükemmel.
Termal su, sıcak su.
Termal, sıcak.
Birçok cilt hastalığına iyi gelen şifalı bir suymuş.
Aynen. Egzema. Sedef. Burada da yazıyor zaten.
Aa.
Hızlandırılmış bir şekilde. Hatta hipertansiyon damar sertliğine bile iyi geliyor. Eklem hastalıklarına.
Aha.
Mide ve ince bağırsak hastalıklarına da içince.
İçeceğiz.
Aynen.
Ha, evet bak tulumba var şurada, dolduralım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Kapağını bana ver istersen.
Ha evet, kapağını düşürmeyelim.
Sıcak.
Sıcak mı?
Yani ılık.
Bakar mısın? Çok güzel gözüküyor ya. Buralar biraz derindi. Derin kısımlarıydı.
Para atmışlar oralara.
Ah be, dalsaydık keşke.
Biz niye buraya yüzmedik?
Belki de euroydu.
Aşkım. Ha, buraya geçiş yok zaten.
Yokmuş, korkma. Üzülme aşkım, buraya geçiş yokmuş. Ve her yer antik kalıntılar var. Şuraya da çıktık.
Suyun tadına bakıyorum.
Çok mu sıcak?
Sodanın ılığı.
Öyle mi?
Sen bak.
Maden suyu gibi mi?
Aynen. Arkanda tiyatro.
Biraz da tuzlu gibi değil mi?
Evet. Bir karbonatlı.
Evet, çok güzel. Hadi şimdi de travertenlere.
Hadi.
Travertenlere ilk adım.
Atıldı.
Ama yerler o kadar
Sanki
sert ki
tutma ben.
kayıyor.
Ali, Ali orası yeşil ya, oradan değil, gel.
<laughs> Yalnız yaz sonu, sonbahar, Ekim, Kasım olmasına rağmen çok kalabalık.
Çok kalabalık ve havada çok sıcak.
Hava çok sıcak mı?
Sıcak
Yani aşırı sıcak mı? Değil aslında.
değil ama sıcak.
Sıcak.
Yavaş yavaş suların olduğu yerler olursa kaymaz herhalde ya.
Yine dikkatli dikkatli bas, kayabilir. Demin birisi düştü, güldük ona. <laughs>
Hı?
Bak burası pamuk gibi, görüyor musun? Su olan yerler güzel.
Aynen.
Şimdi şuraya da gireriz. Ama şuradan şu pamuk manzaraya bir bakalım mı?
Bakalım.
Buradan bir su akıyor aşağı doğru.
<laughs> Minikler o arada.
Aa evet, bak şurada göl var, görüyor musun? Orada ördekler falan vardı. Geçen bir şeyde seyretmiştik ya.
Hı hı. YouTube kanalında.
Ee, YouTube'da bir kanalda seyretmiştik. Orada ördekleri görmüştük.
Evet.
Şuradaki havuza bir bakalım mı?
Evet, burası kayıyor.
Diz boyu gibi.
Aynen.
Çok dikkatli arkadaşlar. Çok kayıyor burası. Gelirseniz
Bence bu az sudan dolayı bence böyle oluyor.
olabilir.
Suların biraz arttırılması lazım ama nasıl olacak bilmiyorum.
Dikkat.
E bu soğuk.
E soğuk.
Termal değil mi bu?
Biriken sular. Aşkım kayıyoruz ya.
Gel, kaymıyor, kaymıyor. Nasıl?
Çok güzel. Ama böyle ayağının altında tuz, tuz, Tuz Gölü'ne gittiğimizdeki gibi.
Küçük küçük taşlar var ya da tuzlar var gibi.
Aynen. Aa.
Evet, orası da güzelmiş. Çok güzel ya.
Evet.
Yürümek o kadar zor ki. Acı çekerek yürüyoruz.
Adı niye pamuk?
Adı pamuk. Renginden dolayı sadece galiba. Ve böyle havuzlar aşağı doğru gidiyor.
Sıra sıra devam ediyor. Bence gayet güzel.
Yamaç paraşütleri de yapılıyor. Çok kameraya çıkmıyordur ama bayağı sabahtan beri yamaç paraşütü yapan insanlar var. Burada bir havuz daha var. Doğal havuz bunlar. Sonradan yapılma değil.
Benim önceden böyle araştırdığıma göre bir ara su buradan bir buradan veriliyor deniyor.
Eskiden yani çok ben görmedim onu da uzun yıllar evvel yani buralardan böyle şelale gibi yoğun bir şekilde her yerden akıyormuş tabi. Daha sonra şey yapılmış. Bu termal otellere veriliyor ya.
Dur durun.
Tabi termal otellere verildiği için şey bitmiş. Şimdi travertenlerin arka kısmına doğru geldik.
Buradan nasıl akıyor şurada?
Aa, su sesi geliyor, evet.
Hmm.
<laughs> Bakar mısın? Çok güzel gözüküyor değil mi?
Bembeyaz. Beyaz karlar ülkesi.
Biraz önce şuralardaydık işte. Mesela buradan bir su akıyor, böyle gidiyor. Bu su nereye gidiyor mesela?
Belki oradakileri tutabilecek en az damarı veriyorlar bugün.
Ha, olabilir. Ya da bu göle mi gidiyor acaba?
O da olabilir.
Göl de çok güzel.
Evet. Yapın. Ne var ne yoksa toplarsın.
Evet.
Şu an neredeyiz?
Neredeyiz?
Bir antik şehirde olduğumuzu söyledik ama
Nerede olduğumuzu?
şimdi söylüyoruz.
Pamukkale'de iki tane kapı var.
Güney kapısı, kuzey kapısı. Travertenleri görmek istiyorsanız sadece güney kapısından giriyorsunuz.
Hı hı.
Hemen kendinizi o pamuğun görüntüsüne bırakıyorsunuz.
Ama
Ama antik şehri gezip eskiye dayalı şeyleri görmek istiyorsanız kuzey kapısından giriyorsunuz. Ne demiş?
arkeosismik güzergah var. Kuzey Nekropol var. Hamam var. Var da var.
Titroni. Hepsi bu taraftan.
Evet. E, araç giriyormuş buraya.
Zaten şurada yazıyor. Sen orayı direkt geçtin.
Servis araçları Kuzey Kapısı ile Antik Havuz arasında sabah sekizden akşam beşe kadar otuz dakikada bir hizmet veriyormuş. Müze kartı otuz lira.
He, bunlar servis o zaman. Anladım.
Aynen.
Evet. Kendini nasıl hissediyorsun?
Mükemmel. Ama
Hava çok sıcak.
hava yazdan bir gün gibi
Ve yokuşlardan çıktık ama böyle devasa bir antik tiyatroya geldik.
ve buradan çıkış yok.
İçeri nereden giriliyor? Acaba bir bakalım.
Buradan çıkış, giriş yok.
Yok mu giriş? Bir bakalım. Şimdi antik tiyatronun aşağıdan bir girişi yok.
Yok.
Kenardan yukarı kadar çıkıyorsunuz. Tepeye yani. Ve şöyle güzel bir tiyatro manzarasına
Oho.
geliyorsunuz. Çok güzelmiş burası ya.
Evet.
Bayağı bir sağlam kalmış ya da sonradan şey mi olmuş acaba?
Tadilat olmuştur.
Restorasyon mu olmuş?
Olmuştur.
Ama çok güzel gözüküyor değil mi?
Yoksa böyle durmaz. Aynen. İki dakika oturalım mı ya?
Otur bakalım. Şimdi arabaların e, kaldığı yer burada. İlk önce yoldan geçerken bu antik tiyatroyu görüyorsunuz. Şurada travertenler de şurada. Biz bu topraklı yoldan geldik. Çok dikenli falandı. Ama şurada travertenlerin oradan gelirseniz daha düzgün bir yol var, yürüme yolu var. Oradan gelmenizi tavsiye ederim.
Bunlar mezar.
Evet, mezar yerlerimiz çok güzel. Yürüme yolu tarzı bir şey var değil mi? Bu Frigya mezarıymış. Öyle mi? İçi gözüküyor mu?
Evet.
Karanlıkta belki çıkmayabilir ama. Oo evet. Bakar mısın? Ve yukarısı da var. Üç katlı yine.
Aynen.
Triplex mezar yapmış adamlar.
Aile boyu.
Çok büyükmüş burası ya, bakar mısın? Buradan travertenlere kadar gidiyor aslında.
Gideceğiz.
Aşkım, içeri gel içeri.
Ne var?
Mezara, mezara bak gel.
Güzel.
Çok güzel işlemiş.
Oo. Çok güzel işleme yapmışlar. Bakar mısın? Burada yine bir mezar odası gibi bir şey.
Tabii yine.
Çok güzel.
Ya bence bunları çevirebilen insanlar yok mu? Çevirip yanına ne yazdığını söyle, yani yazsalar.
Tabii canım. Ha, evet. Evet, olabilirmiş. Mantıklı. Bunu hemen Müzeler Müdürlüğü'ne
Bence Kültür Bakanlığı'na yazalım.
iletelim. Buradan çok güzel gözüküyor bak şehir.
Güzelmiş zaten ya. Eski insanlar nereye yapı yapacaklarını biliyorlarmış. Bizler gibi değiller. Her yer. Ya düşünsene, bir tarih yaşanmış ya burada.
Tarih.
Bir hayat yaşanmış.
Evet.
Ve mezarlara bakar mısın? Biz öldükten sonra mezarlarımız çöküyor, gidiyor.
You give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
O mezar bir gladyatör mezarı. Sağda bulu, solda galibiyet hediyesi olarak verilen içi yağ dolu ampora, vazo şeklinde olan. Ondan sonra dövüşü simgeleyen üçlü yaba ortadaki ve yuvarlak kalkan belirlenmiş. Yani burası bir gladyatör mezarı. Üzerindeki şekillerden onu anlayacağız. Bugün Pamukkale'nin eşsiz manzarası eşliğinde tarihine ortak olduk. Sizler de bizlerle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.